Şubat ayı için Koç ve yükselen koçlar. Arkadaşlar merhaba. Şimdi ayın on dokuzuna kadar gündeminizde sosyal çevreniz olacak. Yani sosyallik artacak, arkadaşlık ilişkileriniz çoğalacak, etrafınızdaki kişiler artacak ve siz daha fazla kişilerle ilişki halinde olacaksınız. Ve ayın on dokuzuna kadar aslında hedeflerinizi ve hayallerinizi güncellediğiniz bir zaman olacak. Gelirinizle alakalı gündemler olabilir. Ayın on dokuzundan sonra ise biraz daha inzivaya çekilmek, biraz daha yalnız kalmak, içinize dönmek istediğiniz bir zamandasınız. Çünkü ayın on dokuzundan sonra Güneş sizin on ikinci evinize geçecek ve size daha, e, böyle maneviyata yönelme, bilinçaltınızı şifalandırma, bu gibi konuların gündeme geldiği zamanlar sizin için. Sistem size biraz dinlen, kendini gözlemle ve